Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı bereketli günleriniz olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz bacılarım. Bugün günlerden perşembe, şöyle pazara çıktık Yasemin ablamla. Yasemin ablam Zeynep'e elbise bakıyor, torununa. Zeynep'i görüntülü aradı. Zeynep elbise beğeniyor telefonda görüntüde.
Ama altı kırmızı moy.
Şöyle ablamın yanına doğru gidelim.
Sana 1300 kız. Vallahi güzel bacı da şimdi param yok.
Sana 1300'müş abla, çift çift camlı.
Evet. Çok güzel perden kaliteli güzel de ben şimdi alamam işte.
Nasıl güzelmiş ya kumaşı.
Şu anda para getirmedim de ben pazara gelirken.
Pek güzelmiş ama kumaşı.
Bir turşu parası getirdik. Güzelmiş Esra. Sana 1200 yazacağız.
Ve abla nasıl güzelmiş.
1200 sana. Vallahi alamam bacı, sen al.
Ve param yok ki.
Ha. Şimdi parasız geldik diyorum ya.
Daha Behlül çalışacak, bana gönderecek de öyle. Param yok. Hem camların perdesi var benimkinin.
Vallahi güzelim işte. Ver kız beni.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bak şunun da arkasında eteği var. Bak Zeynep, eğer bunu beğenirsen kışlık bu.
Şöyle mavi diyor.
Yeşil mi mavi mi karar ver.
Yeşil.
<laughs> Mavi. Yeşil diyor.
Pembeyi mi alayım Emoş, hangisini alayım? Şu kışlık da güzel bak eğer giyerse. Ben nasıl karar vereyim?
Ben Emine'ye şunu çok beğendim.
Giyer mi gitmez kızım, ben korkuyorum.
Emine çok güzel.
He şunu beğendi teyzem de, şu şeyle arkası kot eteği var. Deri eteği var bunların.
Kısacık. Çok güzel Emine, bak hele.
Bebekli olan elbise diyor. Tamam, o bebekliği alacak artık maviyi, pembeyi.
Boşuna bir temizlesin.
Pembeyi mi alıyor? Kamerada öyle görünüyor. Tam Zeynep'e olur.
Zeynep'e elbiseyi beğendiremedik anam anam.
Yok yok. Kocaman değil Emoş.
Rengi bilmiyorum ki çocuk.
<clears throat>
Kocaman değil. Tam olur Zeynep'e. Değil mi rahat şancı olur.
Tam olur.
He. Büyük değil. Kamerada öyle gözüktüğüne bakma. Bunu alıyorum o zaman. Pembe.
Pembe pembe diyor.
Tamam, bu pembeyi giy o zaman düğünde.
Maviler var, pembeler var.
He, rengarenk. Mavisi de güzeldi bak. Aman tancı mavi pembe bacı. O tancı çıkaralım içinde.
Tancı verir mi? Adama söyleyelim.
Hediyesi onların herhalde.
Ne anne?
250 liraymış. Ha.
Hadi kapatıyorum o zaman İmoş.
Güzel. Fiyat da güzel.
Tamam, bu pembe alıyor.
Ne hediye eder mi?
Ne?
Beğenmezse buradan geri değişiriz.
O tancını diyorum, tancını.
Tanç yok ki.
Hadi kızım görüşürüz.
Tancı da mı var?
Aha, tancı da var.
Hani bakayım.
Şunda mavinin içinde Kayra abi çıkacak. Ama içinde hediyeymiş onlar onun.
Bunu alırsan ne diye verirler? Onu vermezler.
Oğlum aynısı la.
O poşette neyim çıkmış zaten Kayra.
Nasıl alacak? Aha gitti.
Ama size söyleriz adama.
Aman Kayra abi onu indir de al alamam kurban onu.
Ha, aman.
Söyleme.
Adamın fiyata buralaşalım.
<laughs>
Dedim açmışlar bunu.
Hadi pazarlık pazarlık yapalım. Pazarlık yapmak sünnettir, pazarlık
Pazarda abi gelmiyor ki yanımıza da.
Sen şunu bir dakika.
yapmak.
Dur dur. Sen çek ya. İndir.
Aa. Burada açtık adamın malzemelerini hayranı.
Ben açmadım. Kendileri açtı. Açık bir şahsen.
Tamam.
Çancını da aldık. İçinde mavisi varmış ama yapacak bir şey yok.
Pembesi de var.
He, pembesi de var, beyazı da var.
Evet.
Getir.
Haydi bakalım.
Abi şuna ne diyorsun?
Şöyle zepse tarafına geçtik. Ablam elbiseyi aldı.
Kaç kilo?
Prenses elbisesi aldı.
Al yenge 50 lira fazla fazla. Senin canın sağ olsun.
15 lira mı kilosu?
10 lira kilosu domatesin mi?
Biz onu nasıl artacağız hanım?
Yok şunu.
Patlıcanı.
Patlıcan 10 lira, domates 15 lira.
Abla ne kadar çok dolduruyor. Çürük çarık. Vallahi çürük.
Allah'ım çürüklerini mi koyuyorsun abi?
Vallahi yenge seçme yapmıyorum. Elime ne geliyorsa koyuyorum. Doldurduğum kadar doldurdum. Al 50 lira sana. Fazla fazla.
Tamam ver bir poşet daha versin bana.
Ay iyi, madem kendin alacaksın iyi doldursana.
Bacım alıyorum ya. Yok giyileri kalmamış hani iyisi yok mu abi döksene.
Bunda var mı yok mu? Orası kaldı abi.
Ha, biraz kalmış bacım. Şunlar kalın.
10 liraymış kilosu, 10 lira.
Domates 15 abi.
Benim bugün sesim hiç çıkmıyor anam.
Hangisi 15? Al al 15'e. Kalmasın doldur. Sen 7 kilo al 100 lira ver kalmasın.
Tamam bunu da yukarıya nasıl çıkaracak yok.
Ne?
Bunları motorla
Dayı bu saatte gelirsen böyle kalacaksın. Erken geleceksin onlara.
Şunları al şunları. Şunları al şunları. Ha? Keşke erken geleydi, iyilerinden seçen. Erkenden de mi 10 liraya verdiniz?
15'e verdiydim şimdi 10 lira yaptım.
<laughs>
Dayı ben 4 gün tatile gidiyorum.
Ablam poşet poşet patlıcan alıyor.
Ben bunu sana satamam.
Yoksa ne kadar bilmiyorum ki.
Teyze onları nasıl taşıyacağız? Ceylan yengin dükkanına koyuyoruz.
10 lira yenge 10 lira. Bu da 50 liralık.
Tamam. Bir o zaman o da 50 liralık.
Dur bakalım bir kilo da ben alayım, dur seçeyim de. Bunu Behlül'e çekiyorum. Behlül baksın bıldırcınım işte.
Bacı şunlar ne?
Onu bilmiyorum ki ben.
O da şey sanki bir şey.
Ana ben hiç görmedim bıldırcın da.
Bıldırcın. Büyükleri kız bıldırcının bunlar da.
Arada oynuyoruz.
Nasıl? Nasıl bıldırcınmış abla?
He?
Sabitlemiyor, kamera sabitlemiyor.
Nasıl çok ufak mı? Aynı serçe kadar, serçe kadar da yok.
Abla ha? Abla kamera niye sabitlemiyor?
Bilmiyorum ki bacım kameramda bir sorun var.
Geçen pazara gelmişsin, telefona konuşuyorum hani kasa 80 lira dedim ya. Aksaray'a gelen diyor domatesin kasa 80 liraymış.
Gördüler işte benim videomu.
Sizi, senin videoyu görmüşler hep.
75'e ver. Ablamın videosu.
Vallahi senin videoyu izlemişler. Gelin diyor.
O zaman domates düşürdünüz de şimdi niye pahalandırdınız?
Rahim ablan gel burada.
Abla 75 lira dedi. Ben de baktım senin videona.
He.
Ha, sene bak değil mi? Doğru. O zaman Rahim ben ablan gelin videosuna bak dedik ya.
Çünkü 75 dedi burada.
Ha Recep'dir Recep.
Dedim ya ben sana. He.
Domates kaç lira hacı?
Geliyorum abi.
Domates kaç lira kardeşim?
15 lira. Yanımızda abi. Şu ablana bak lan. 15 kilo. Hangisi? Biber ver. Biber kolay yenilmiyor mu benim Allah'ım?
Ha, size nasıl ucuz domates veriyorsunuz o zaman şimdi niye pahalandırdınız?
Domates kaç?
15.
15 lira.
He diyor.
Beni çek de millet görsün beni.
Gerçek.
Olmaz. Ucuz ucuz vereceğim o zaman kasasını. Kasasını kaça veriyorum?
250.
Bir poşet ver.
Gel. Ha, versin ben alayım. Abla onu da ver.
Yok bu ağır bacım.
O avur onu ver işte sen bana.
<laughs> Yok sen videomu çek.
Karnabahar almak için de babayı donun lazım. 250 lira var mı?
Soğan 15 diyor bu şeysine kilosuna.
Şöyle ablamı götürüyor eve.
Nasıl yüklendik ya?
Onu kucağıma ver, bunu kucağıma ver diyor.
Duvara ne vurursa?
<coughs> Yavaş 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 yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biz pazardan geldik. Yasemin ablamı getirdim. Şöyle Cansum da bahçeden domatesleri toplamış. Turşu kuracağımış. Biberleri de hepsini toplamış, yıkamış, tertemiz yazık. Salçalıklar ablam şey yapacak. Acılı sos yapacak. <clears throat> Ben de ablamı getirdim ya. 5 dakika oturayım Cansu'ya yardım edeyim de. Ondan sonra gidelim evimize. Emine gelecek okuldan. Bir tane de domates yedim. Bir tatlıydı. Hiç eşkisi yok. Bir gram bile eşkisi yok. Çok güzel. Maşallah. Patlıcanı da gördünüz 10 liraya aldık. Kilosunu. Ben almadım kendime. Ablam aldı da ben almadım. Allah çok şükür ya Rabbim. Nasıl güzelmiş. Bakın hele. Bir tane daha yiyeyim mi? <laughs> Size soruyorum. Hastalığım daha geçmedi ama bugün yine bir parça iyi gibiyim. İnşallah iyi oluruz. Önemli olan sağlık ama bu çok büyümüş ya. Küçük olsun. Şöyle suyun içinden alayım bir tane. Ya bacılarım öyle işte. Çalış çalış çalış. Koptur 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 bir şey yok. Ablamın daha çok biber var maşallah maşallah.
Şunlar da acı biberleri en son ben topladım. Turşu yaptım. Bir daha da büyümemiş sanki anam. Ablam suyu verince bir daha büyür diyordu. Artık soğuk alır herhalde büyük ihtimal. Çünkü akşamları çok soğuk oluyor gayrı. Sabah kalktık. Kayra'yı sağlık ocağına götürdüm doktora. Rapor verdi. Boğaz ağrıyor. Hastalık Kayra'ya geçti. Hemen ona geçer. O kadar hassas ki, o kadar böyle çok şey ya. Hemen bir şey geçiveriyor hemen. <clears throat> Daha domatesleri de var ara ara, görüyor musunuz? O kadar güzel kokuyor ki. Vallahi burcu burcu da kokuyor. Maşallah anam daha kızaran biberler dolu. Cansu niye görmemiş onları? Yazık, bu da gelmiş. Hemen domatese girişmiş. Domatesleri, biberleri toplamış biz gelene kadar. Biz de şimdi geri gidecek zaten. Ben Songül'ün oraya gidecektim. Songül'e deterjan aldırdıydım.
Eve gelsene.
Geleceğim annem. Teyzengil gelecek, biber doğrayacaklar. Ben de yardım edeyim biraz. Deterjan aldırdıydım. Onu getireceğim. Artık Emine gelince buradan da oraya geçerik büyük ihtimal. Allah nasip ederse. Ablam bunu toz biber yapacak. Pul biber değil, toz biber. Yapmış, kurutmuş, bir güzel olmuş. Ablamın videosunda görmüşsünüzdür belki de. Çok güzel olmuş. Aman aman. Yalan dünyanın ne işi bitiyor, ne gücü bitiyor. Vallahi diyorum. Şu salçalı biberi de 20 liraya aldık kilosunu bacılarım. Her yerde 25-30 diyorlardı. 20 liraya aldık. Öyle etli etli, nasıl da güzel maşallah. 15 liraya domates, 20 liraya da biber. Şunlar da kurumuş. Bunlar toz biber olmaya hazır. Bugün herhalde çektirecekler. Çektirecek. Ondan sonra yağlayacak, tuzlayacak. Poşetin telinin içine koyacak. 2-3 gün onun içine yatacak. Yoksa böyle kıpkırmızı olmaz yoksa. Sıcağıyla durması lazım. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Bizler böyle yaparız. Çektirir gelirik. Poşetine, telizine iç içine koruk. Ondan sonra da bekler. Öyle sıcak bir yanına durur, koyarız, bekler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Teyzişimin kanalına. Nereye gidiyor?
Hoş bulduk Cansum, sen de hoş geldin ciğerim.
Hoş buldum teyzem. Teyzemi öpemedim arkadaşlar. Sıkı sıkı bir sarılamadım.
Hastayım ya. Esra Cansu öyle diyorum. Cansu seni nasıl öpmek istiyorum <laughs> diyorum.
<laughs>
Hastayım diye korkuyorum. Aslında benimki geçmez ama Kayra'ya geçtiğine göre geçer ya. Kayra'ya niye geçti ya dedim kendi kendime.
Domatesin diyorum hiçbir gram bile eşkisi yok. Cansu yine aldım yiyeceğim.
Değil mi? Aynı şeyden gibi teyze şu satın alınan var ya.
Linda gibi ama çok güzel tadı. Ablama diyorum içine kat diyorum da olmaz diyor.
Aslında olur mu ama
Fatma yengeyi aradık olmaz dedi o da. Acılı sosa koy domatesi girmez diyor.
kim diyor?
Fatma yengem.
Hı.
İşçiman oturdu işçiman.
<laughs>
Derdi iş güç kız.
Ama teyze hep beni bekliyor. Yazık ben gelen adır. Annem hiçbir şey yapamadı ki.
Ya biz de iş gelemedik.
Bacım oradan, sen oradan. Herkesin bir kendine göre şeysi var teyzem.
Herkesin işi gücü var anam. Ben de kaynatamın orayı temizledim kaç gün boyunca.
İşi gücü var. Sen bir yandan hastalanmışsın.
Hastaladık bir yandan.
Olsun. Ellerime bak hele. Kir değil arkadaşlar. Biberin yeşili çıkmadı ellerimde.
Yo yo kir değil canım. Bahçesi bağısı olanlar bilir zaten kir olmadığını.
He. Bir sofra sereceydim aslında. Yine de şey demedim. Hangi sofrayı sereceğim bilemedim. Annem getirecek. Unutmazsa inşallah.
Küçük mü doğruyorsun Cansu?
Yo teyzem iri iri doğrayacağım. Şöyle göstereyim. Şöyle şöyle yapayım. Zaten kuruyor her şekilde bu.
He.
Şöyle.
Çarı doğranır o zaman.
He pek çabuk oluyor. Geçenlerde 2 leğen doğradık arkadaşlar. Diyorum ki eğer bunlar diyorum şu demre biberi olaydı bu 4 leğen olurdu. Çok biber var aslında ama ince ince olduğu için yer kaplamıyor.
Cansu şöyle videosunu demiş, sofrasını şiitti.
<laughs>
Serdi. Videosunu.
Şurada dökülüyor ya.
Aklım videoda Cansu.
Belli.
Abla gelirken öyle gördüm ya. Kayra diyor ki domatesi şey diyor, biber oraya koy diyor domatesi.
Sana mı?
Ha.
Ablama. <laughs> Bu da.
Kasanın altını boş koymuşsun, üstüne koymaya çalış.
Ah.
Teyze diyor altına koysana diyor. Dur lan kafamda yok benim şahlım almıyor diyor.
Allah Allah.
Onun altına açılan aşağı konacağını unutmuşsun diyor. Bizimkine koyuveriyor ya.
Unuttun.
Ona gitti aklım herhalde. Elimize alırız şunlar da diyorum. Ha bir şey sayıyor. Halbuki kasanın altına da domatesler sığdı. İkisi de.
Keşke çekirdek üzüm de alsaydım.
Yok kız şu var ya. Biz bunu seviyor kara. Geç onu da seviyor Kaan. Hepsini seviyor da.
Kaan üzüm seviyor ne?
He. Hiçbir şey istemiyor. Tek üzüm al bana yeter diyor.
Annem günlerinde bir tek meyve olaraktan üzüm gidiyor.
He üzüm gidiyor hepsi.
Bizde de karpuz gidiyordu. Şimdi kavurulan üzüm gidiyor.
Tavuğunu da istemiyor narısı.
Abla şu büyükleri de doğruyor ama bak hele.
Dolapta var da.
Dursun mu?
He yo ne diyeceğim de. Yeter bacım o aldığım benim.
Eğer gitmez derseniz ayırın. İçinde var bayağı.
Bilmiyorum ki.
Bu aldığımız 10 kilo herhalde, 10 mu? 13 kilo.
Şunları yere dökülmeden bir alın.
13 kilo.
He.
Hı.
13 kilosunu kaça verdi kız adam bana onu?
250'ye.
He 250'ye verdi.
Normalde kaç alın 13 kilosu?
30 diyorlar hepsi. 20
Matematiğin iyi mi? Hadi hesapla.
Ha.
25 dediler.
İyi değil teyze. Ben İngilizce de sorsam bilirim ama matematiğim iyi değil.
30 30 liradan verse 300 liraydı. 10 kilosu 300 lira eder.
300'ü der.
330, 360, 390 lira eder.
He.
25'ten de vermemiş. 20 liradan da vermemiş abla. Daha ucuza denk gelmiş.
Değil mi?
Ha.
Artık son ya bunlar ellerinde kalan.
Daha öbüründe birinde onu şey dedi ya. Ne bileyim kaç lirada ona verdi de.
Ama öbürlerinin elinde de var hepsi. 30 diyorlar.
Değil mi?
25 diyorlar, 30
Hepsinde var da.
Kimden aldınız da bunu?
diyorlar.
Hangi abiden aldınız?
Bilmiyorum. Çürükçü bir adamdan aldık.
<laughs>
<laughs> Estağfurullah ya Rabbim.
O adama çürükçü diyorlar ıksa.
Niye ki çürük malzeme satıyor yani?
Yo kız iyi malzemesi iyi.
Aslında malzemeleri de iyi olur.
Çok güzel de.
Bak hele olur, iyi olur onun malzemeleri de.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum niye öyle diyorlar.
Ben de bilmiyorum. Yasemin ablamın oradan Songül bacımın oraya gittim. Oradan da alacağımız malzemeler vardı. Onları aldık. Eve geldim. Şöyle pazardan aldıklarımı şöyle sofra serdim. Burada duruyordu. Onları göstermek istiyorum. 6 kilo çekirdeksiz üzüm aldım. Şeker gibiymiş, tadı pek güzelmiş. 50 lira kilosu. Yukarı tarafta 60 liraydı. Aşağı indikçe ucuzlayıp geliyor ya pazarda. 50 liraya aldım kilosunu ama çok tatlı. <clears throat> Emine mandalina sipariş verdiydi. Anne mandalina aldı yiyelim diye. C vitamini. Tadı da maya hoşu. Tatlı değil, ekşi de değil, iyi. 3 kilo mandalina 100 liraya aldım. <clears throat> Ondan sonra 2 tane kavun aldım. 120 lira gitti. Ama büyük büyük. Şu çok büyük. Şu küçük de 120 liraya 2 tane kavun aldım. Bir de durun, bir de çorap aldım. Onları da göstereyim size. Vallahi neredeyse her hafta alıyor çorap. Şöyle tek elimle ne kadar gösterebilirsem. Bu sefer de Kayra ile Emine aynı giyiyor zaten çorabı. Şöyle 6 tanesi. Üzümün üstüne koymayayım da. 50 lira 6 tanesi. 3 bir 3 bir. En çok beyaz çorap giyiyorlar. İnanın beyaz çorap bir sepetin dolusu oldu neredeyse. Her hafta 6 tane alıyor. Her hafta 3 tane alıyor derken. Şöyle. Beyaz, en çok beyaz giyiyorlar. Başka hiçbir renkli çorabımız yok. Şu griyi de ben kendime aldım. Ondan sonra BİM'e uğradık geçerken. Bu sefer şöyle sandviç ekmeği aldım. Çocuklara okula giderken içine salam, salam bir de kaşar peynir koyalım anneye dedi Emine. Her zaman yemek arayıp durma dedi. Şöyle bu da 45 liraymış. <clears throat> Tarihi de yazıyor.
10. ayın 3'ü son tüketim tarihi. Pamuk gibi nasıl yumuşak. Bir de peynir aldım. Şöyle kaşar peynir aldım bir tane. Bir tane de kola aldım ama şey değil, İsrail malı değil. BİM'in kendi kolası Le Kola. Videomuza reklam yoktur. Böyle bacılarım. <clears throat> Ben bunları bir yerleştireyim. Üzümü tepsilere dökeyim. Buzdolabının altına koyacağım bunu. Mutfağımızda soğuk da yine de üzümü çok aldığım için belki de çürüyebilir. Mandalini de buzdolabının altına atacağım hemen. Aldıklarımı yerleştireyim. Ondan sonra videomu sonlandırayım. Bugünlük aldıklarımız bu kadar. Vallahi pazara gittik. Ondan sonra Yasemin ablamı bıraktım. Birazcık orada video çektim. Ondan sonra Songül bacımın oraya geçtim. Ona deterjan sipariş verdiydim Songül'e. O deterjan da almış. Onu aldım. Ondan sonra eve geçtim. Bir dedim son kez şu aldıklarımı da göstereyim. Videomuzu sonlandırayım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dualarda buluşalım bacılarım. Beni de dualarınıza katarsanız. Hala hastaymış, dermanım yok. O zaman görüşürük inşallah. Allah'a emanet olun. Şimdiden hayırlı cumalarınız olsun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Sesim neyim nasıl? Ben konuşurken bile bir değişik çıkıyor ses tonum.